Gözümü kapatınca aynı sahne. Koridorda unutulmuş siyah çanta. O çanta kadar boş içim. Onlarca siyah çanta omuzlarımda. Yüzün her yalancı kadar beyaz, her yalancı kadar üzgün, her yalancı kadar şaşkın. Gözümü kapatınca aynı sahne. Koltuğa yalnız çöküşün. Geceye ait ikiliye inat, soğuyor içim. Buz tutuyor usul usul. Yüzüm her aldatılan kadar beyaz, her aldatılan kadar üzgün, her aldatılan kadar şaşkın. Gözümü kapatınca aynı sahne. Boğuluyorum. Yenileniyor baştan başa duygular. Yıllar tersine dönüyor. Yürek ağızda, akıl firarda, bir çırpınıştır başlıyor. Gözümü kapatınca aynı sahne. Değişiyorum. Çarpıyor, bölüyor, kaybetmek üzere olduğum beynim topluyor, çıkarıyor. Kararlar, düşünceler, hisler birbirini kovalıyor. Ortada bir gerçek olduğun yerdeki ikilik bitti. Bir yolun başında teklik zamanı. Gözümü kapatınca aynı sahne. İyileşiyorum. Yaralı hayvanların hırsıyla dönüyorum yaşama. Kendim sarıyorum açtığım yaraları. Siliniyor alnıma yazdıkların. Başka bir yüz aynadaki. Sahne aynı oysa. Yeni bir makyaj benimkisi. Eskisi gibi unutmuyorum kendimi sağda solda. Dağıtmıyorum. İçki ve sigara dumanı arasında. Ayrılık soğuyor. Buz tutuyor içim gibi. Yer değiştiriyor tatlı gülüşünle. Koltuğa çöken yüzün. Gözümü kapatınca aynı sahne. Açık bir sokak kapısı uzaklarda hiç görmediğim. Bir ülke gibi gizemli gözlerin, alıştığım sıcaklığından eser yok. Yüzün her yalancı kadar beyaz, her yalancı kadar üzgün, her yalancı kadar şaşkın. Gözümü kapatınca aynı sahne. Uzayıp giden merdivenler, git git bitmez yollar, yaşanmamış çocukluğun, masumluğun da değil bu yaşanamamış sevda. Yüzüm her aldatılan kadar beyaz, her aldatılan kadar üzgün, her aldatılan kadar şaşkın.